Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte size bir hikaye anlatacağım. Gene salondayım ve sandalyedeyim. Bugün sizlerle birlikte size hani Dubai çikolatası var ya, <coughs> bir dakika. Hani Dubai çikolatası var ya. İşte o nasıl çıktı? Onu anlatacağım bugün size. Şimdi arkadaşlar, hikayeye geçmeden önce şöyle bakın. Bunu bana arkadaşım hediye etti. Çok tatlı. Hediye paketine gönderdi. Ben de yırttım ama. Evet ama hikayeyi anlatmadan ilk önce abone olmayı ve like atmayı ve aşağıdan tintire basmayı unutmayın. Okey. Tamam. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu Dubai çikolatası nedir? Keşfette çok görüyorum. Bu Dubai çikolatası nedir? Nasıl çıktı bu ortaya? Onu anlatacağım. Bunun hikayesini anlatacağım. Evet, anlatmaya başlıyorum. Çok korkunç gibi. Bu arada arkadaşlar, bu kanala korkunç hikayeler de gelecek. Mesela burada işte ben mum falan yakacağım böyle. Korku hikayeleri de olacak artık bu kanalda. Şimdi biraz üzgünüm çünkü şu takımın serileri final verdi. Neyse, bir şey olmaz. Biz hikayemizi anlatmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, bir tane kadın var Dubai'de, tamam mı? Ve hamile bir tane kadın. Hamile. Hamile. Ve canı hamile olduğu için çok çikolata çekiyor. Yani çikolatadan bayılıyor. Sonra fıstıklı çikolata istiyor ama gidiyor marketlerden A101'e bilmem çarşıya kadar arıyor. Ama istediği fıstıklı çikolatayı bulamıyor. Kadayıflı. Bulamıyor. Sonra kendi Dubai çikolatasını üretmeye başlıyor. Adını da Dubai'de yaşadığı için adını da Dubai çikolatası koyuyor. Evet. Ve bunu yapıyor arkadaşlar, yapıyor. Sonra bir tane kadının ASMR videosunda şöyle bir katır kütür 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 yiyor. O zaman yayılıyor. Eskiden şöyle toplar vardı. Böyle toplar vardı. Büyük büyük. İşte onlar satılıyordu. Onlar yayılmıştı her yere. Böyle alıyordum, böyle ham yiyordum, böyle çikolatalı fıstıklı falan, hiç fark etmez. Böyle yiyordum. O eskiden ünlüydü ama şimdi Dubai çikolatası var artık. Şu ASMR videosuna bir tane kızım böyle yiyor yiyor kütür kütür. Ben ilk onu gördüm zaten. Dedim bu neymiş? Baktım. Altta yazıyor Dubai çikolatası ASMR.
Ve ben de dedim bu Dubai çikolatası ne? Sonra ikinci gün oldu işte arkadaşlar. Böyle yattım. Tamam mı? Yattım. Sonra sabah oldu. Uyandım. Gene YouTube'a girdim. Ve böyle geziniyorum. Baktım yine Dubai çikolatası geldi karşıma. Ben de dedim bu ne Dubai çikolatası arkadaşlar? Bu ne? Sonra dedim bir şey olmaz. Gene sonra birazcık galiba dışarıya çıktım. Çok hatırlamıyorum. Birazcık dışarıya çıktım. Sonra gene geldim. Gene birazcık video izlemeye başladım. Baktım gene önümde. Dedim bence bu ne? Bu ne? Keşfetimi sarmış bir durumda. Dubai çikolatası. İşte dedim bu ne? Sonra gittim Dubai çikolatası aldım. Orijinal, onun videosu da var. Yukarıda izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. Onu aldım. Videosunu çektim. Sonra bu hikayeyi duydum. Evet, bu hikayeyi duydum. Gene baktım böyle geziniyorum. Artık Dubai çikolatası hiç umurumda değil. Böyle gene geziyordum, Dubai çikolatası çıktı. Dedim ben bunu geçeyim dedim. Sonra adam hemen dedi Dubai çikolatası nasıl ortaya çıktı. Ben hemen gittim, baktım durdum. Durdum. Sonra işte anlattı, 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 işte şöyle bir kadın ASMR videosunda işte böyle bir şey olmuş. Ben de buradan öğrendim. İkincisi hani o toplar vardı ya. İşte onu da öğrendim. Onu da YouTube'dan keşfetten öğrendim. Gene baktım geziniyorum. Dubai çikolatası karşımda. Dedim buna da bir bakayım. Eğer acil bir şey yoksa geçeyim yani. Sonra baktım onu da anlatıyor, onu da anlatıyor. Sonra işte bu geldi aklıma. Dedim bu videoda ne çekeyim? Bunu çekiyorum. Artık her gün bu videoyu atıyorum. Her şeyimi izleyin bence. O yüzden arkadaşlar yani Dubai çikolatası bakın. Güzel bir şey değil. Evet biliyorum güzel bir şey değil. Ama yani tadı yemediyseniz yiyin, ben zorla demiyorum size. İsterseniz. Böyle yani ama çok güzel bakın. İçindeki kadayıfı, fıstığı, ben fıstık çok severim arkadaşlar. Ben fıstık hastasıyım. Ben fıstık çok severim. Yani o içindeki çikolata, o kütür kütür yemeniz <gasps> çok fena. Ben şu anda 4 tane Dubai çikolatası denemişim. Beşincisini de yesem artık şeker komasına girerim. Böyle gözlerimden böyle kanlar akar. Çünkü yani evet güzel bir şey değil. Kötü bir şey de değil. Ama insanı böyle bitiriyor. Yani şeker hastalığınız varsa yemeyin. Çünkü çok şey yiyorsunuz, bir garip oluyor. Arkadaşlar bir garip oluyor. Yani hemen bayılacak durumdasınız. Ben de ilk orijinali yediğimde böyle başım ağrımaya başladı. Bir kansızlık, bir sanki bir şekerim düştü diye. Çok var arkadaşlar. Çok fıstık dolu. Çok. Ama Yani bu videomda bu kadardı. Hikayeyi anlattım. Çok kısa ama olsun, 6 dakika oldu. <laughs> Neyse, kısa oldu. Neyse. Bir gün bakın. Bir gün ASMR videosu çekeceğim. Bir gün. Çekeceğim. Çoktandır çekmedim. ASMR'de sevmiyorum. Yani anladınız mı? Bu hikayelerin devamını istiyorsanız seri çok seviyorum. Bakın bu korku hikayeleri de gelecek. Belki okulda ne yaşadım buraya onu bile dökebilirim. Cidden. Çünkü ben hikaye anlatmayı seviyorum arkadaşlar. Birisine hikaye anlatmayı ben çok seviyorum. Evet, bugün de okulda bir hikaye yaşadık. Ama neyse. Ay keşke onu anlatsaydım ya. Neyse. Size görüşürüz.